Bi ismihi subhaneh natlubu gufraneh. Esselatu vesselamu ala men la nebiyye ba'deh. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmil habibil mahbubil alil kadril azimil cahi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbul kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nurul absari ve diyaiha ve kutul ervahi ve gizaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed kema sallayte ala seyyidina İbrahim ve ala ali seyyidina İbrahim ve barik ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed kema barakte ala seyyidina İbrahim ve ala ali seyyidina İbrahim fil alemine inneke hamidun mecid. Evet, bu İslam hukuku tarihinde sahabe devrindeki içtihatlardan büyük sahabeler, Hulefai Raşidin dönemi, ondan sonra da diğer sahabelerin nasıl içtihat ettiklerini, hakkında kesin Kur'an ve sünnette bir bulun, bulamadıkları, denk gelmedikleri hususlarda nasıl fetva verdiklerini, nasıl içtihad ettiklerini ve sahabenin de kendi aralarında bu içtihadlarda muhalefet olduğunu, farklı düşüncelere, farklı yorumlara yönelebildiklerini ve bunun da bir rahmet olduğunu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam tarafından daha önceden ifade edildiğini söylemiştik. Yani bu mezhepler nereden çıktı? Yok, hatta tarikatlar nereden çıktığından başlıyorlar. İşte Peygamber Efendimiz zamanında mezhepler yoktu falan. Peygamber Efendimiz mezhep görüş demektir. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında tabii ki kimsenin görüşü olmaz. Kimsenin farklı bir görüşü söz konusu olamaz. Tabii ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a her şey sorulurdu ve onun verdiği cevap mutlak hakikat olarak kabul edilirdi, tartışılmazdı. Ama daha sonra, sonra bir de ortaya çıkan yeni durumlar. Mesela burada işte o yeni durumlarla ilgili bir şey. Yani şimdi bugün bir yeni bir konu çıktı, yeni bir mevzu çıktı, eskiden olmayan bir problemle karşılaştık. Bunun bu nasıl çözülecek filan deniyor ya. Şimdi bununla ilgili bir örnek var, güzel bir örnek var. Bu da ganimet arazileriyle ilgili. Fetihler olup da İslam topraklarının arazilerini de artış olunca bu arazilerin nasıl dağıtılacağı, sahabelere veya de Beytülmal'e, devlete nasıl yapılacağıyla ilgili sahabelerin görüş farklılıkları ve bunun, bu olayın nasıl geliştiğini e, okuyacağız. Irak ve Suriye'nin fethinden sonra ortaya çıkan en mühim problemlerden birisi de savaş yoluyla fethedilmiş olan arazi hakkında nasıl bir işlemin uygulanacağıydı. Eğer nasların zahirine göre hareket etmiş olsaydılar, yani o güne kadarki inen ayetlerin hükmüne göre hareket etmiş olsaydılar, bu araziyi diğer mallar gibi ganimet saymaları icap ederdi. Ve dolayısıyla bütün bu arazinin beşte dördünü gazilere dağıtmaları, yani savaşa katılanları dağıtmaları ve geri kalan beşte birini de Kitabullah'ta zikredilen umumi maslahatlara harcanması, harcanması gerekecekti.
Fakat Hazreti Ömer radıyallahu teala halkın bu şekilde bir taksimatı talep ettiklerini görünce dedi ki, bu arazinin bütün tasarruflarıyla taksim edilmiş olduğunu ve babalardan evladan miras kaldığını görecek, yarınki Müslümanların durumu ne olacak? Sizin istediğiniz bu taksimat görüşü bence makul bir görüş değildir. Bunun üzerine Hazreti Abdurrahman bin Avf radıyallahu teala ona dedi ki, ya hangi görüş makbuldür? Bu arazi ve tasarrufu ancak Allah'ın onlara verdiği, gazilere verdiği bir ganimettir diyor. Abdurrahman bin Avf Hazreti Ömer'e itiraz ediyor. Yani sen neyi değiştireceksin diyor. Bu diyor Kur'an'da gazilere verilecek olan ganimet olarak belirtilmiştir. Hazreti Ömer radıyallahu teala tabi Hazreti Ömer halife, yönetici, devlet başkanı, ayrı bir yetkiye sahiptir yani. Farklı bir yetkiye, selahiyete sahiptir. Hazreti Ömer radıyallahu anh buna karşılık şöyle dedi. Ya Abdurrahman, tamamen dediğin gibidir. Yani sen doğru söylüyorsun. Fakat ben bu re'yi, bu görüşü sakıncalı görüyorum. Vallahi benden sonra büyük kazanç verecek bir belde fethedilmeyecektir. Hatta kanaatime göre benden sonra fethedecek yerler Müslümanlara yük olacak. Eğer ben Irak ve Suriye arazisini bütün tasarruf hakları ile dağıtacak olursam, neyle gedikleri kapatır, sınırları muhafaza eder, tehlikeli hudut boylarında tedbir alırım. O işin başka bir yönünden bakıyor Hazreti Ömer. Devleti yönetmek, sınırları korumak, fethedilen yerleri muhafaza etmek, kafirlerin istilasına, saldırılarına karşı bir set oluşturmak gibi başka yönlerden bakıyor. Yani ganimetlerin, arazilerin daha doğrusu ganimetlerin, arazi olan ganimetlerin taksiminde Hazreti Ömer devlet başkanı olarak başka bir açıdan bakıyor. Keza yani hudut boylarında ben tedbir almak zorundayım diyor. Keza bu İslam ülkesinde gelecek nesle ve fakir ailelere ne vereceğim? Hani İslam ümmet büyüyecek, gelişecek, bir sürü insanlar gelip İslam dinine girecek. Onlara ne vereceğim dedi. Halk Hazreti Ömer'e isteklerinde ısrarda bulunarak radıyallahu teala kılıçlarımızla kazandığımız ve Allah'ın bize kıldığı ganimet mahiyetindeki bu araziyi savaşta hazır bulunmayan kavimler ve onların evlat ve ahfadı için alıkoyuyorsun dediler. Yani sonradan geleceklere bu arazileri saklamama gerekir. Bizim hakkımızdır, bize vermen lazım dediler. Hazreti Ömer ise radıyallahu anh bütün bu ısrarlara karşı bu benim reyimdir, benim görüşüm budur dedi ve vazgeçmiyor. Nihayet halk kendisini ashabla istişare etmesini istediler. Şimdi istişare et diyorlar Hazreti Ömer'e. Madem bizi dinlemiyorsun, sahabeyle istişare et. Tabi istişarenin şöyle bir şeyi vardır İslam hukukunda, devlet yönetiminde, ahkam, ahkam-ı hilaf, hilafe ve ahkam-ı sultaniyede devlet başkanının istişare etmesi sünnettir. Ama istişarenin sonucuna uyması gerekmiyor. Yani istişare etti, yüz kişiyle istişare etti devlet başkanı diyelim. yüz kişi bir görüş belirttiler, ortak.
Görüş birliğine vardılar. Halife ona uymak zorunda değil. Kendi görüşüne yine de hareket edebilir. Bu İslam hukukunda halifeye verilmiş bir yetkidir. Hesabı da ona göre ondan soruluyor. Yani. İstişare etmesi sünnettir. Ama istişarenin sonucuna uymak zorunda değildir. Bunun üzerine Hazreti Ömer radıyallahu anh önce ilk muhacirlere danıştı. Onlar nasıl ilerliyor? Yani bir olay nasıl gelişiyor, nasıl ilerliyor? Sahabenin olaylara çözüm bulma çabaları, gayretleri hangi ritüellerin üzerinden geçiyor? Onlardan Hazreti Abdurrahman bin Avf arazinin sair ganimet, ganimet malları gibi taksimi görüşündeydi. Fakat onlardan Osman, Hazreti Osman yani Ali radıyallahu teala anhu ecmaîn, Talha ve İbni Ömer Hazretleri halifenin reyini benimsediler. Hazreti Osman, Hazreti Ali, Talha bin Ubeydullah ve Hazreti Ömer'in oğlu olan İbni Ömer. İbni Ömer oğludur, oğludur ama İbni Ömer bütün sahabeler içerisinde en alim olan sahabelerden birisidir. Dört Abdullah'tan birisidir Abdullah İbni Ömer. Yani Hazreti Ömer'in oğlu olduğu için değil. Büyük bir fıkıhçıdır. Fıkıh görüşü böyle. Ömer, bunlar diyorlar Ömer'in dediği doğrudur. Hazreti Ömer'in tarafını tutuyorlar. Bu görüşmeden sonra halife Evs ve Hazreç kabilelerin büyüklerinden ve eşrafından beşer kişi olmak üzere Ensardan, değil mi? Şu mücahil, muhacirlerle şey yapıyor. Ondan sonra bu sefer Ensardan on kişiyi davet ederek onları topladı. Toplantıda onlara hitaben şöyle dedi. Kamu yararına yüklenmiş olduğum idarecilik emanetinde sorumluluğuma ortak olmanızdan başka bir gaye için sizi rahatsız etmiş değilim. Çünkü ben sizden farklı bir kimse değilim. Herhangi biriniz gibiyim. Halife bunu söylüyor. Sizler bugün hak olanı söyler, kararlaştırırsınız. Sizden önce görüştüğüm zatlardan kimisi bana muhalefet etti, kimisi muvaffakat etti. Ben sizlerin şahsi reyime uymanızı istemem. Hakkı ifade eden Allah'ın kitabı beraberinizdedir. Vallahi eğer istediğim bir işi söylersem onunla ancak hakkı diliyorum. Hazreti Ömer'in radıyallahu teala bu konuşmasından sonra e, Ensar-ı Kiram dediler ki ya emir müminin, söylemek istediğini söyle, dinliyoruz. Yani buyur, nedir, ne diyeceksin? Hazreti Ömer radıyallahu teala haklarına tecavüzle kendilerine zulmettiğimi söyleyen şu halkın dediklerini herhalde işittiniz. Yani o savaşa katılan gaziler diyorlar ki Hazreti Ömer bize haksızlık yapıyor. Bizim hakkımızdır bu araziler. Bize vermesi gerekir, vermiyor. Ben zulmü irtikap etmekten ancak Allah'a sığınırım. Yani ben zulmetmiyorum, Allah'a sığınırım böyle bir zulümden. Eğer ben onların hakkı olan bir şeyi kendilerinden esirgeyip başkalarına verecek olursam gerçekten şekavet etmiş olurum. Yani gerçekten isyan etmiş olurum. Allah'ın emrine, Kur'an'a isyan etmiş olurum. Lakin benim kanaatime göre Kisra'nın ülkesinden sonra fethedilecek bir yer kalmamıştır.
Cenab-ı Allah Kisra halkının mallarını, arazilerini içindekilerle beraber bize ganimet kıldı. Ben ganimet mallarını gereği gibi hak sahiplerine tevzi ettim. O ganimetin beşte birini mahalline sarf ettim ve etmekteyim. Yani devletin ihtiyaçlarına. Beşte biri devletin beytülmalındır yani. Ben bu arada araziyi tasarruf hakkıyla beraber elde tutmayı uygun gördüm. Araziyi zimmilerin elinde bırakmakla haraç denilen arazi vergisi ve cizye denilen şahsi vergiler tahsil edilir. Alınacak bu haraç ve cizye savaşan Müslümanlara, zürriyetlerine ve onlardan sonra gelen Müslümanlara bir kazanç olur. Yani fethedilmiş ama oranın halkının toprağını elinden almıyor diyor Hazreti Ömer radıyallahu anh. Kalsın, işlesinler. Yani kendi yaşasınlar orada ama buna karşılık devlete haraç ve cizye denilen gayrimüslimlerden alınan vergiyi versinler. Bu vergi karşılığında ben yine Müslümanların ihtiyaçlarını gideririm diyor. <coughs> Siz birçok askerin nöbet beklemesi gereken hudut boylarını ve gedikleri biliyor musunuz? Keza zabıta kuvvetleri ile teçhizi gerekli Şam, Kufe, Basra, Mısır ve El Cezire gibi büyük vilayetleri biliyor musunuz? Çünkü o arazilerden gelecek haraç ve cizye aynı zamanda bu askerlere maaş olarak, gelir olarak veriliyor ayrıca. Yani. Bu orduya masraf akıtmak gerekir. Bu arazi gelirleriyle taksim edilirse işaret ettiğim bunca masraf nereden temin edilecektir? Çünkü ganimet arasını dağıtmak temliktir. Artık onun mülkü oluyor. Yani verdiğiniz kişinin mülkü oluyor. Devlet bundan herhangi bir Müslümandan zekatın dışında zaten bir şey alamaz. Efendim mesela öşürün dışında bir şey alamaz arazi gelirlerinden olarak. Ama bu gelir diyor devletin bugünkü masraflarına, bugünkü giderlerine yetmez. Halife Hazreti Ömer'in radıyallahu anh bu konuşmasını dinleyenlerin hepsi ittifakla dediler ki makbul ve doğru görüş yalnız senin buyurduğun reydir. Çok güzel söyledin. Eğer serhatler askerle doldurulmaz, şehirler devlet kuvvetiyle teçhiz edilmez ve orduya gerekli masraflar ve takviyeler yapılmazsa düşmanlar fethedilmiş olan ülkeleri işgal ederler. Yukarıda işaret olunan bu istişarelerin neticesinde Hazreti Ömer radıyallahu anh, Halife Hazreti Ömer radıyallahu anh, mesele benim için vuzuha kavuştu dedi. Yani ben ganimet olarak vereceğim, yarın düşman saldıracak, onların elinden orayı da alacak. Ben orada asker bekletemediğim için. Onun bir manası çünkü başka fethedecek yer kalmadı. Başka bu dönem için, o kendi dönemi için diyor. Fethedecek yer kalmadı demenin manası şudur, karşı saldırılar gelecek demek. Yani anladınız değil mi? Ben daha ileri gidemem. Benim devletimin askerleri daha ileri gidemez. Bundan sonra bu sefer onların hücumları söz konusudur. Benim ilk vazifem halka arazi dağıtmak değil, hudutları korumaktır. Devleti muhafaza etmektir.
Ve araziyi zımmilerin elinde ibka ile haraç denilen vergi sistemini kararlaştırdı. Yani gazilere vermeyip de alıp başkalarına vermiyor Hazreti Ömer radıyallahu anh. Almıyor o arazileri. Kimse o arazilerde yaşayan Hristiyanlar, Yahudiler, zımmiler veya Mecusiler, kimse gayrimüslimler arazilerinize yine yaşamaya devam edin ama devlete haraç ve cizye verin diyor. Onun re'yi gerçekten çok muhkem bir görüş idi. Muhalif olanlar akalliyette kalınca ekseriyetin görüşüne uydular. Anladınız değil mi bu olayı? Ne kadar şey farklı, değişik ama bu görüş sahibi Hazreti Ömer radıyallahu anh halife olduğu halde halife istediğini yapar nihayette.
O haraç kısmını, haraç ve cizye.
Gayrimüslimlerden alınan toprak, arazi vergisi.
O cizye, o haraç.
Haraç da aynı şekilde. Haraç vergisi hem maldan hem araziden alınan vergilerdir onlar. Yani devletin onların güvenliğini sağlamak, ticaretini sağlamak, din, akıl, mal, namus vesaire gibi devletin verdiği bir sürü güvenlik gibi şeyler var. Devletin verdiği güvenceler var onlara. Ticaret, yani her türlü güvenceyi veriyor devlet. Dinlerini yaşamak, gelirlerini yapmak, arazilerini işletmek, ticaretlerini yapmak. Bütün bu güvenliklerin karşılığı olarak haraç ve cizye alınıyor. Topraktan ve gelirlerinden alınan bir vergi vardır yani. Haz evet. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh da başka bir konu. Müslümanlar arasında bir malı taksim ederken herkese eşit pay ederdi. Ona denildi ki ey Resulullah'ın halifesi aleyhissalatü vesselam, sen malı taksim ederken herkesi eşit tuttun. Halbuki bazı zatlar daha önce Müslüman olmakla, büyük hizmetleri sebkat etmekle ve taşıdıkları üstün meziyetlerle diğerlerinden farklıdırlar. Bu gibi zatlara üstünlükleri itibariyle biraz olsun farklı pay vermeliydi. Yani diyorlar daha önce Müslüman olup eziyet çeken, sıkıntı çekenler var. İlk Müslümanları kastediyorlar. Keşke onlara biraz daha fazla verseydiniz. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu teala anh der ki, dedi ki, sizin zikrettiğiniz özellikleri çok iyi takdir ederim. Ancak bu özellikler sevabı Allah'a ait olan şeylerdir. Bu mal ise bir maişettir. Bunda eşitlik prensibi daha hayırlıdır. Yani diyor daha önce Müslüman olmuş, daha fazla cihad etmiş, daha fazla çaba göstermiş, baskıya, zulme mağdur olmuş. Buna tam bunun karşılığını diyor Allah verecektir ahirette diyor. Bunu mal olarak ben veremem diyor. Yani böyle bir şey düşünmem diyor. Bu Allah için yapılan bir şeydir. Ahireti için yapılan bir ameldir. Cihadı, savaşması, Müslümanlıkta direnmesi filan. Bunun mükafatını Allahu Teala verecek diyor. Hazreti Ömer radıyallahu teala halife olup birçok fütuhat ganimetleri gelince yukarıda işaret ettiğimiz üstünlükleri dikkate alarak farklı mal tevziine başladı. Bak, Hazreti Ömer halife olduktan sonra radıyallahu teala o Hazreti Bekir Sıddık radıyallahu teala anh'inkinden farklı davranıyor. Farklı içtihat yapıyor. Yani daha önce Müslüman olanlara daha fazla ganimet malı vermeye çalışıyor.
Ve dedi ki, yani ilk Müslümanlara daha fazla ganimetten pay veriyor. Ve verdikten sonra dedi ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a karşı savaşanları, yani sonradan Müslüman olanları, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber savaşanlar gibi kılmam. Bunun üzerine Divanul Ceyş, yani divan-ı harp gibi, asker divanı, asker mahkemesi gibi bir divan tesis edildi. Yani ordu mensuplarının maaş dereceleri sistemi tanzim edildi. Çok ilginç Hazreti Ömer'in de bakış açısı. O da farklı bir görüş. Hazreti Ebu Bekir Sıddık'tan farklı düşünüyor radıyallahu teala. O, yani o ama bu düşündükleri şeyler Kur'an'la böyle kesin Peygamber Aleyhisselam'dan tamam bitirilmiş bir konu değil yani. Kesinleştirilmiş bir hükme bağlanmış bir şey değil. Umumi bir hüküm var. Bu umumi hükmün sınırları içerisinde ganimet yine dağıtılıyor. Ganimet dağıtılmıyor diye bir şey yok. Ganimet yine savaşanlara dağıtılıyor. Ama ganimetin miktarının taksimi hususunda Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki daha önce Hazreti Peygamberle savaşmıştı aleyhissalatü vesselam. Şimdi geldi Müslüman oldu, tamam. Ama o Peygamber aleyhissalatü vesselam'a karşı savaşanlarla onunla beraber savaşanları ben eşit tutamam. Gayemiz ne bu devirde fetva verenlerin fetvalarını saymak ne de onların ihtilafa düştükleri bütün meseleleri zikretmektir. Maksadımız sadece o devir fetvacılarının, yani Hulefai Raşidin, büyük sahabeler devrinin fetvacılarının Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a çok yakın olmalarına rağmen yek diğerine muhalif fetva vermelerinin sebepleri ve onların şer'i hüküm çıkarma keyfiyeti açıklayan birkaç misal vermek istiyorum. Yani bu şimdiye kadar anlattıklarımız, hatta sonra daha yeni vefat etmiş Aleyhisselatü Vesselam. Onunla ilgili her şeye vakıf bunların hepsi. Hepsi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın her şeyini duymuşlar, yanında yaşamışlar. Onunla beraber ömürleri geçmiş ama buna rağmen fikirleri, düşünceleri farklı oluyor. Şimdi bir şeyi belirtelim ki İslam hukuku bir devlet nizamıdır, bir devlettir. İslam, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hem Allah'ın peygamberiydi Aleyhisselatü Vesselam hem de İslam devletinin kurucusuydu ve İslam devletinin ilk başkanıydı, lideriydi aynı zamanda. Devlet başkanıydı Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Diğer ülkelerin devlet başkanlarına mektuplar yazması, onları İslam'a davet etmesi, onlarla savaşmaya karar vermesi, üzerine gelen ordulara karşı ordu kurup bu orduları ise bunların hepsi devlet görevidir. Bu yüzden İslam hukuku, İslam devleti, şimdi Suriye İslam devleti kuruluyor, işte Afganistan'da İslam devleti var. Bu ikisi yani ehl-i sünnete uygun olan İslam devletleri tesis etti, etti, edecek filan. İslam hukuku devlet yönetiminde veya devletin yönetiminde belli şartları getiriyor. Her şeyi belirlemiyor İslam hukuku. Birçok şeyleri örfe bırakıyor, idareciye bırakıyor, yöneticiye bırakıyor. Anladınız değil mi ne demek istediğimi? Yani seçim olacak, bu seçim nasıl olacak, ne şekilde olacak, <laughs> nasıl oy kullanılacak, bunları belirlemiyor. Ama diyor ki bir şekilde şöyle olacak, bu şekilde yapılacak. Bunun genel prensiplerini koyar İslam.
İslam hukuku ceza hukukunda da, aile hukukunda da, miras hukukunda da, ticaret hukukunda da ve vergilendirme sistemlerinde de genel kuralları koymuştur. Yani İslam mesela kamu hizmetleri için herhangi bir vergi koymamıştır. İslam Müslümanların mallarında zekat yükümlülüğünü getirmiştir. Tabi zekat çok büyük bir vergidir. Ben size söyleyeyim onu yani. <laughs> Müslümanlar, Müslüman zenginler, efendim söyleyeyim bu büyük müteahhitler, tüccarlar, şunlar bunlar eğer zekatlarını hakkıyla verseler belki Türkiye'de fakir bile kalmaz. Hatta İslam ülkelerinde kalmaz. Bütün Müslüman ülkelerinde bunu. Zekat böyle bir nedir? K D V gibi, Ö T V gibi, bilmem ne gibi falan böyle ne muhtasar gibi falan vergilendirme değildir. Çünkü bütün gelirin üzerinden ve bir yıllık gelirin üzerinden hesaplanarak alınan onun hesaplarını yapmışlardı daha önce. Bana bir söylemişlerdi. Yani hakikaten bugün toplanan vergilerden çok çok daha fazlası toplanır. Bir de İslam devletinde tabii İslam hukukunda da nereden bulduğun yasası var. Kimse öyle bir yerden bitmez zengin olamaz. Kimse öyle devlet ihaleleriyle köşeyi dönemez. Bir anda böyle kalkıp da hiç olmayan bir şeyin sahibi olamaz yani. Bunların hepsi Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın meş- meselesi meşhurdur biliyorsunuz. Yani bir gün bir hutbeye çıkıyor halifeyken İsma'u diyor. Vettebi'u, beni dinleyin ve bana itaat edin diyor Hazreti Ömer radıyallahu anh. Bunu bilmeyenler İslam hukukunun şeyini bilmiyorlar, yapısını bilmiyorlar yani. Beni dinleyin ve bana itaat edin diyorlar. Sahabinin biri kalkıyor, seni dinlemiyoruz ve sana itaat etmiyoruz ya emir el müminin diyor. Mescitte bütün Müslümanların sahabelerin arasında. Hazreti Ömer bugün neden diyor? Çünkü diyor biz bir ganimette, bir savaştan sonra ganimette bir kumaş, çok büyük miktarda kumaş elde etmiştik. Ve siz bu kumaşı bütün sahabeler arasında tevzi ettiniz, dağıttınız. Her birimize düşen pay ya rida ya izar idi. Yani ya vücudun sadece altını ya üstünü örtecek miktardaydı. Ama seni tepeden tırnağa o kumaştan bir elbisenin içerisinde görüyorum diyor. Bak çok ilginç bir şey ya. Basit gibi geliyor bize ama çok büyük bir olay. Hazreti Ömer bir yandan <laughs> Roma'yı fethediyor, bir yandan İran devletini yıkmış. Dünyanın iki süper devletiyle savaşan ve onları yıkan, onları perişan eden bir devletin reisi. Seni dinlemiyorum diyor. Üstündeki elbiseden dolayı diyor. Bindiğin araba, sahip olduğun mallar, mülkler, bilmem neler falan değil ha. Anlatabildim mi? Yani bir elbise, bir elbisenin hesabını soruyor sahabe-i kiram. Allah bize insaf versin hepimize. Allah merhamet versin kalplere yani. Müslüman geçinenlerin kalplerine Rabbül Alemin merhamet versin. Hazreti Ömer böyle bakıyor minberine. Üzerinde hepsi dinliyorlar. Evet, hakikaten herkese yarım elbise olacak. Yarım boy yetecek kumaş verilmiş. Ömer'in üzerinde radıyallahu anh boydan bir elbise var. Böyle bakıyor, Abdullah neredesin diyor. Oğlu Abdullah sesleniyor. Abdullah buyur baba diyor. Buyur ya emir el müminin diyor. Anlat diyor.
Hazreti Abdullah radıyallahu anh ayağa kalkıyor. Diyor ki ben de o savaşa katılmıştım. Bana da ganimet olarak o elbiseden bir parça verilmişti. Ben kendi payımı babama verdim. Babam kendi payıyla benimkini birleştirerek bu elbiseyi yaptı. O sahabe kalkıyor, seni dinliyoruz ve sana itaat ediyoruz ya Emir el-Müminin diyor. Biz bunu kaybettik asıl. Bunu kaybettik. Yani Allah-u Teala bunu bize buldursun tekrar. Kalplerimize merhamet versin, insaf versin konuşurken, insanları yargılarken, insanları eleştirirken, insanlara hükmederken, insanları idare ederken, yani insanları irşad ederken Allah kalplerimize merhamet versin. Kimse bizim koyunumuz, sürümüz, keçimiz değil. Kimse bizim uşağımız değil. Kimse bizim kölemiz değil. Leste aleyhim bi musaytir diyor ayeti kerime. Fezekkir innema ente muzekkirun leste aleyhim bi musaytir. Bu ayeti biliyor musunuz manasını? Uyar diyor. Şüphesiz sen bir uyarıcısın. Sen onların üzerinde bir zorba değilsin diyor Allah. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a bunu söylüyor. Leste aleyhim bi musaytir. Sen onların üzerinde bir zorba değilsin diyor. Biz bunu kaybettik. Biz bu dini kaybettik. Namaz duruyor, cami duruyor, Kur'an duruyor, ezan duruyor, her şey duruyor. Ama kalplerde vicdan kalmamış, kalplerde merhamet kalmamış, kalplerde kendisini başkasının yerine koymak kalmamış. Herkes bize göre bizim uşağımızdır. Herkes bana hizmet etmek zorunda. Herkes benim kölem olmak zorunda. Herkes ben ne dersem onu yapmak zorunda. Ne varsa illa ben, ben, ben. Başka bir şey yok. Allahu Teala da yüzüne gözüne bulaştırır, rezil rüsva eder onları. Bir gün gelir, bakacaksınız kimsenin selam vermeyeceği, vermediği zavallılar haline gelirler. Bu yüzden İslam hukukunu bu şeyleri incelerken bakın, bir arazinin dağıtılmasında bile sahabelerin ne kadar büyük bir fikir mücadelesi verdikleri. Bu nihayette bir zihin mücadelesidir, bir fikir mücadelesidir yani. Allahu Teala bize merhamet etsin. Yani anlayışsızlıklardan dolayı etrafımızı, çevremizi ve kendimizi görmememizden dolayı Allah bizleri affetsin. Önce kendimizi görmek. Yani bir tarafta adamın birisi dişini tırnağına takarak, gece gündüz çalışarak, çabalayarak, gayret göstererek bir şey elde edecek. Ben de gel Allah için, din için, iman için gel bunu bana ver diyeceğim. Bunu bana hediye et, bunu bana bağışla. Bağış toplamak Nakşibendi tarikatında yoktur. Bitti. Bunu bilin yani. Kim ne derse desin. Nakşibendi tarikatında biri gelir der ki bütün bu medreseyi ben yapayım, bütün bu evi ben yapayım. Ben kendisi gelir söyler, ben elektriği vereyim, suyunu vereyim, ne bileyim, ihtiyacını karşılayayım, yemeğini vereyim, efendime söyleyeyim. Bunu söyleyebilir mi insan? Ama toplamak yoktur. Bunu umumi bir adet haline getirmek. Her gelene al bunu doldur öyle gel buraya, al bu zarfın içine koy getir, al bunu böyle yap demek Nakşibendi tarikatına bid'attır, hurafedir, yasaktır, yasaktır, yasaktır.
Allahu Teala halkın malına göz dikenlerden eylemesin hiçbirimizi. Cenab-ı Allah kendi geliriyle, kendi kazancıyla Allah yolunda harcamayı da bilenlerden ve tadanlardan eylesin. Allahu Teala ilmin bereketinden, fıkhın bereketinden bizleri mahrum etmesin. Bu çok büyük bir sohbet. Şu okuduklarımız, şu İslam hukuk tarihiyle Haydar Hoca'nın bu tercümesinden okuduğumuz bilgiler hemen hemen belki birçok yerde zor bulacağımız bilgilerdir. Allah bizi bu bilgiden ve bu ilimden mahrum etmesin. Cenab-ı Allah Gazze'deki ve Suriye'deki mücahitlere yardım etsin. Allahu Teala onları serfiraz eylesin. Başlarını hep yüksekte tutsun Rabbim. Alınlarını hep açık tutsun. Allahu Teala ölmüşlerimize rahmet etsin. Cenab-ı Allah şehitlerin şanını yücelsin. Darda olan, sıkıntısı olan kardeşlerimize Cenab-ı Allah hayırlı kapılar açsın. Dualarımızın kabulü niyetiyle Allah rızası için El Fatiha.